Efendim Mersin Tarsus'tayız. Tarsus'ta Çobanoğlu Yönetim Temizlik'teyiz. Yanımda firma sahibi Zeki Küçük Çoban Beyefendi var. Önce kendisini bir tanıyacağız. Efendim programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Sizler de Tarsus'umuza hoş geldiniz. Adım Zeki Küçükçoban. Çobanoğlu Yönetim'in kurucu sahibiyim. sekiz Temmuz iki bin on altıda Çobanoğlu Yönetimi kurduk. Emekli öğretmenim, inşaat teknolojileri öğretmeni olarak çalıştım. İş güvenliği uzmanıyım aynı zamanda. Yönetim konusunda da eğitim aldım. Apartman, site, iş merkezi, A V M yönetimi konusunda. Bütün bunları bir araya getirdikten sonra da Çobanoğlu Yönetimi kurmaya karar verdim. dört yıldır da çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki efendim bize biraz yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Şu anda Tarsus genelinde kırk iki tane apartman, site, iş merkezi gibi yerlerde yönetim hizmetini sunuyoruz. Yaklaşık bu bin beş yüz altmış civarında aileye bu hizmeti sunmuş oluyoruz. Yönet-, hizmet sunduğumuz yerlerde aidatların toplanması, faturaların takibi, ka-, arızaların giderilmesi, asansör işlemlerinin takibi vesaire gibi yöneticinin kat malikleri kanunundaki görevlerinin tamamını yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki efendim ülkemizde ve dünya genelinde son zamanlarda koronavirüsü biliyorsunuz ki gündemde. Ee, koronavirüsüyle ilgili çalıştığınız kırk bir apartmanda dezenfekte çalışmaları yapıyor musunuz?
Muhakkak böyle bir şeye kayıtsız kalma şansımız yok. Ee, bizler de hem Çobanoğlu yönetim ve temizlik yaptığımız için temizlik ekiplerimizden birisi yönetimini yaptığımız apartman ya da sitelerde özellikle sık kullanılan kısımlarda, giriş kapılarının anahtarlarında, asansör düğmelerinde, girişteki korkuluklarda falan, e, düzenli olarak, e, zaman gözetmeksizin turlayarak devamlı oraların dezenfektanını yapmaya çalışıyoruz.
Peki efendim e, çalıştığınız apartmanlar dışında da dezenfekte işlemleriyle uğraşıyor musunuz?
Tabii böyle bir talep gelirse yapabiliriz. Bu imkanlarımız var. Ama, e, şu anda ağırlığımızı hizmet verdiğimiz, e, apartman sitelere yönlendirmiş durumdayız.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Zeki Bey. Çok sağ olun.
Diyorum.